Herkese merhabalar, ben Nilgün Çırak, Sağlık Bilimleri Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümü Yüksek Lisans öğrencisiyim. Bu hafta size renal vasküler hastalıklarda renal sistemin egzersiz uyumundan bahsedeceğim. Renal sistemin görevlerine kısaca bir bakış atacak olursak, e, öncelikle vücut kompozisyonunun korunması görevini yapar. Bu, bunu da vücuttaki sıvı hacmini, ozmolaritesini, elektrolit içeriğini ve konsantrasyonunu, asiditeyi düzenleyerek gerçekleştirir. Metabolizmanın atık ürünlerini ve toksinleri vücuttan atar. Bunu da bildiğimiz gibi üre gibi birçok metabolik üreti, e, ürünü oluşturarak gerçekleştirir. Ve renin, anjiyotensin oluşumunu sağlayarak vücuttaki tuz dengesi ve kan basıncını düzenler. Ve ek olarak bir e, eritropoietin adlı bir hormonu üretir. Bu da kırmızı kan hücrelerinin oluşumunu uyarır. E, diğer bir görevi de aktif D vitamini, vitamini formunu üretmektir. E, bu formda e, bu hormon vücut kalsiyum fosfat dengesinin düzenlenmesinde önemli bir rol oynar. E, gördüğümüz gibi böbreğin vücutta birçok işlev vardır ve bu işlevler de çok önemlidir vücudun iç ortamının korunması için. Renal vasküler hastalıklar dediğimizde ise e, daha çok aklımıza ateroskleroz gelecektir. E, fakat renal vasküler hastalıkların neden olan diğer faktörler arasında böbrek atardamarlarının hastalıkları, bunlar fibromusküler displazi, anevrizmalar, vaskülit gibi e, hastalıklar, e, kazalar veya ve yaralanmaların gerçekleşmesi ve böbrek tümörleri sayılabilir. Ve hipertansiyon ciddi bir halk sağlığı sorunudur. E, çünkü birçok e, organ hasarını e, tetikleyerek kardiyovasküler, serebrovasküler hastalıklar oluşmasına bir risk faktörü oluşturabilir. E, ve renovasküler hastalıklar da dünya genelinde bakıldığında yaşlanan nüfusta yüksek kan basıncının yaygın bir nedenidir. E, renal arter hastalığında ateroskleroz aklımıza gelecek demiştik. E, aslında hipertansiyonun sekonder bir formu olarak da renovasküler hipertansiyon meydana gelir. E, bunun oluşmasında e, rol alan mekanizmalar da renin, anjiyotensin, aldosteron ve sempatik sinir sistemi aktivasyonunun görülmesi ve kronik oksidatif stres varlığıdır. E, ve aterosklerozda bildiğimiz gibi e, damar endoteli zarar gördüğü için buradan nitrok, nitrik oksit salınımında bir azalma görülecektir. Bu da gene böbrekte meydana geldiğinde e, tahmin edeceğimiz gibi böbrek sağlığı ve fonksiyonu üzerinde olumsuz etkilere sahip olacaktır. E, ve renal vasküler hastalığın ilk aşamalarında yüksek kan basıncına neden olan artmış anjiyotensin iki aktivitesi, aktivitesiyle e, burada bir vazokonstriksiyon gerçekleşecek ve endotelin salınımı artacak. Hücre dışı matris birikimi, vasküler yeniden şekillenme artacaktır ve glomerülosklerozun ilerlemesi görülecektir. Ve ayrıca e, reaktif oksijen türleri vazokonstriktör maddelerin salınımını tetikler ve hipertansiyona bağlı organ yetmezliğinin patogenezinde önemli bir rol oynar. E, ve bu oksidatif stres de endotel disfonksiyonuna daha çok katkıda bulunur ve e, vücudun net nitrik oksitten biyo yararlanımının da azalmasına neden olur.
E, egzersiz ve fiziksel aktiviteyi incelediğimizde ise renal vasküler hastalıklarda e, gördüğümüz ateroskleroz sonucu e, kan basıncının yüksekliği, e, bildiğimiz üzere egzersizle birlikte e, merkezi ve periferik nörohumoral mekanizmalarla ve R O S üretimiyle e, bu antioksidan savunma sistemleri arasındaki dengesizliği düzelterek hipertansiyon oluşumunu geciktirdiği veya bu e, kan basıncını düşürdüğünü birçok çalışmada görüyoruz. Ve yine benzer şekilde hayvanlar üzerinde yapılan çalışmalarda da egzersiz eğitiminin kan basıncını düşürdüğü ve damar kompliyansını artırdığı bildiriliyor. E, ve kronik böbrek hastalığı olan kişilerde yüksek düzeyde bir fiziksel inaktivite görülüyor ve bu da e, hastalığın ilerlemesiyle birlikte, evrelerin daha ilerlemesiyle birlikte daha da artmaktadır ve sonuç olarak da kardiyovasküler hastalık riskleri de artmaktadır. Ve tüm kronik böbrek hastalığı evrelerinde ve türlerinde daha yüksek serum albümini, kreatinin, kardiyorespiratuar uygunluk ve öz yeterlilik düzeyleri ve daha düşük vücut kitle indeksi daha fazla fiziksel aktiviteyle doğru orantılı olarak artmaktadır. Ve yüksek fiziksel aktivite seviyeleri e, bu hastalarda ve yaşlı yetişkinlerde E G F R yani e, glomerüler filtrasyon hızı, e, yani bu aslında bir böbreğin fonksiyonlarının ölçüm yöntemi. E, bunda daha yavaş bir düşüş bulunmuş, daha yüksek fiziksel aktivite seviyesine sahip olan kişilerde. E, ve bir çalışmada altmış beş yaş ve üzeri dört bin on bir ayaktan katılımcı e, böbrek fonksiyonlarında tahmini hızlı düşüş riski incelenmiş ve burada e, düşük fiziksel aktivite seviyesine sahip bireylerde e, böbrek fonksiyonlarının düşme hızı daha yüksek bulunmuş ve ayrıca e, bu kişilerde e, günlük aktivite süresindeki altmış dakikalık artış yaklaşık dört yıl takip sonrasında E G F R'de yılda yüzde sıfır nokta beş daha yavaş bir düşüşle ilişkilendirilmiş. Yani ne kadar çok fiziksel aktivite yapılırsa böbrek fonksiyonları o kadar geç e, azalacaktır. Ve başka bir çalışmada ise yakın zamanda akut miyokard enfarktüsü geçiren hastalarda değerlendirilen böbrek fonksiyonu yüksek fiziksel aktivite seviyesine sahip hastalarda düşük fiziksel aktivite seviyesine sahip olanlara kıyasla üç ay boyunca önemli ölçüde artmış. E, e, renal vasküler hastalığı olan kişilerde e, fiziksel inaktivite sık görülür demiştik ve bu kişilerde ek olarak egzersiz intoleransı da görülüyor. Ve bunun nedeni aslında net olarak bilinemiyor. Nedenleri çok karışık. E, bu nedenlerden bazıları üremik miyopati, nöropati, anemi, metabolik asitoz ve sempatik sinir sisteminin kronik olarak aşırı aktivasyonu, endotel disfonksiyonu olduğu söyleniyor ve bu faktörler birbirleriyle karışık bir şekilde ilişkili olduğu için de aslında e, oluşabilecek komplikasyonlar multifaktöriyeldir.
E, ve kronik böbrek hastalığı, egzersiz intoleransı ve egzersiz sırasında artan abartılı kan basıncı ile karakterizedir aslında. Ve e, bu hastalıkta egzersiz intoleransının klasik mekanizmaları kapsayıcı bir şekilde tanımlanmıştır ve e, bahsettiğimiz gibi birçok faktörler, özellikle de üremik miyopati, kronik inflamasyon, yetersiz beslenme ve anemi içeriyor. E, fakat bu mekanizmalar bu egzersiz intoleransını kısmen açıklıyor ve e, ek olarak kardiyovasküler ve otonomik düzenlemedeki değişikliklerin de aslında burada önemli bir rol oynadığı düşünülüyor. Aerobik egzersiz ise e, kronik böbrek hastalığı olanlarda, renal vasküler hastalığı olanlarda üremi semptomlarını, enflamasyonu ve oksidatif stres belirteçlerini azaltmaktadır ve iskelet kası fonksiyonunu, egzersiz kapasitesini, bu kişilerin yaşam kalitesini iyileştirmektedir. E, ve aslında e, burada karşımıza çıkan e, bir engel, böbrek hastalarının rutinindeki komplikasyonları arttırabilme ihtimali olduğu için klinik uygulamalarda, araştırmalarda aerobik egzersiz her zaman e, uygulanamıyor. Bu nedenle de aslında literatürü incelediğimizde çalışmaların çoğu e, bu insanlarda aerobik egzersiz sonucu e, de değerlendirilen değişkenleri e, daha çok hasta hayvan modelleri üzerinde inceleniyor. Renal hastalığı olan kişilerde hipertansiyonun e, nasıl, yani aerobik egzersize nasıl bir tepki vereceğini inceleyen bir randomize kontrollü çalışma incelersek, burada e, kişiler faz bir ve faz iki olmak üzere iki e, egzersiz seansına alınıyor. Faz birde sekiz hafta boyunca denetimli olarak bir e, merkezde egzersizler gerçekleştiriliyor ve ek olarak da haftada iki kez evde e, seanslara devam ediliyor. Ve bu seanslar beş dakika ısınma, on ila yirmi dakika e, direnç egzersizleri, otuz dakika aerobik egzersiz ve esneklik egzersizleriyle soğumayı içeriyor. Aerobik egzersiz reçetesi ile ise başlangıçta hafif yoğunlukta başlıyor ve progresif bir şekilde ilerleyerek de e, orta dereceye kadar e, kişiselleştirilmiş bir şekilde uygulanıyor. Faz iki ise bu e, sekiz haftalık egzersizin devamı olarak on altı haftalık bir faz iki programı uygulanıyor. Bu da e, birinci fazdaki egzersizlere dayanarak gene bireysel bir şekilde uygulanan, progresif olarak ilerlenen on altı haftalık bir ev egzersiz programı. E, bunun sonuçları incelendiğinde ise kardiyorespiratuar kondisyonda bir artış göz-, gözleniyor. Kan basıncında iyileşmeler görülüyor. Ve egzersiz ba-, egzersize bağlılık ise e, sekizinci haftadan sonra düşüyor. Kişiler ev programına geçtiğinde, e, yüksek ihtimalle de gözetimli bir şekilde uygulanmadığı için egzersize bağlılıkları azalıyor.
E, ve faz ikideki bağlılık düşüşüne ba- paralel olarak da olumlu egzersiz adaptasyonları yirmi dördüncü haftada tespit edilemiyor. E, direnç egzersizlerini incelediğimizde ise Castaneda ve arkadaşlarının yaptığı bir çalışmada direnç egzersizinin orta derecede kronik böbrek hastalığı olan hastalardaki etkisini belirlemek için on iki hafta boyunca direnç egzersizi uygulanıyor ve düşük proteinli diyet, diyet tek başına uygulanıyor ve bu iki grup karşılaştırılıyor ve sonuç olarak egzersiz artı düşük proteinli diyetin tek başına proteinli diyetle karşılaştırıldığında daha etkili bir sonuç oluşturduğu görünüyor ve bu sonuçlar ise toplam vücut potasyumu, tip bir ve tip iki kas lifi kesit alanında artış, kas gücünde bir artış görülüyor. E, ve bu nedenle de aslında daha düşük protein alımında bile direnç egzersizi bu kişilerde katabolizmaya karşı, karşı koyucu bir görev görüyor. Ve böbrek hastalığı olan yetişkinler için direnç egzersizleri haftada iki üç kez, bir maksimum tekrarın yüzde altmış beş ila yetmiş beş arasında, e, minimum bir sette on on beş tekrarın olması ve büyük kas gruplarını hedefleyen sekiz on farklı egzersizin yapılması öneriliyor. E, sonuç olarak bizim bu sunumdan alacağımız çıktılar, fiziksel inaktivite e, bu hastalık grubunda çok fazla görüldüğü için bu kişilerde genel sağlık ve fonksiyon açısından büyük zorluklar oluşturulmakta, oluşturmakta ve bu hastalık grubu için e, mevcut fiziksel aktivite kılavuzlarını önerdiği e, süre, süre kadar egzersiz yapamasalar bile hareketsizlik süresini en aza indirmek bile onlar için sağlık açısından anlamlı sonuçlar doğurabilir. Ve tek başına aerobik egzersiz yerine aerobik egzersiz ve direnç egzersizinin kombinasyonu e, gene kişiler standart seviyelere ulaşabilecek kadar egzersiz yapamasa bile kardiyorespiratuar zindeliğini arttırmak için e, etkili olduğunu çalışmalar gösteriyor. Ve fiziksel aktivite ve egzersiz desteklense de e, bu hastalık grubunda egzersiz adaptasyonun altında yatan mekanizmalar net olarak açıklanamıyor. E, ve kronik böbrek hastalığı olan kişilerde belirli sağlık ve işlevsel sonuçları ortaya çıkan, çıkarmak için en etkili yaklaşımlar henüz belirlenmemiştir. E, ve bu konu hakkında aslında daha fazla araştırma yapılması gerek, gerekiyor ve altta yatan patofizyolojiye ve e, hasta popülasyonunda gözlemlenen benzersiz e, diğer hastalık gruplarından farklı egzersiz yanıtlarına uygun olarak, uygun olarak e, bu hastalık grubuna özgü fiziksel aktivite egzersiz önerileri oluşturulmaya odaklanmalıdır. E, benim size anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, sorularınız varsa bana mail atabilirsiniz. Yorumlar kısmına sorularınızı yazabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.